Ee, arkadaşlar selamlar, öncelikle ben Berat. E, bu videoda sizlere Instagram'da Meta Verified, e, Instagram ve Meta'nın ortak getirmiş olduğu Meta Verified e, aboneliğinin e, ikinci bilgilendirme videosunu çekeceğim. E, ilk öncelikle göstermiş olduğunuz veya birinci videoya göstermiş olduğunuz e, ilgiden dolayı teşekkür etmek istiyorum. E, zaten YouTube'a uzun zamandır video atmıyordum ve ilk video cidden düşündüğümden fazla kez izlendi. E, iki günde üç yüz üç yüz elli görüntülenme vesaire aldım. Ee, Eğer ilk videoyu izlemeyenler varsa ilk videoyu izleyip oradan sonra bu videoya gelirlerse onlar için daha iyi olacaktır. Yani haberiniz olsun. E, İlk videoyu izlemeyenler ilk önce ilk videoyu izlesin, ardından ikinci videoya gelebilir. Yani bu videoya gelebilirler. Ee, şimdi videoya geçmeden önce burası benim Instagram adresim. Buradan bana gelip her türlü işlem için ulaşabilirsiniz. Ee, Meta Verified açık olan hesapları satıyorum. Mavi tikli hesaplar satılıyor. Ee, hesabı kapatma olsun, kapan hesabı açma olsun, takipçi beğeni satışları vesaire olsun. Her işlemi yapmaktayım. Ulaşmak isteyenler varsa gelip bana bu hesaptan ulaşabilirler. Ee, peki bu videoda ne yapacağız? Ee, bu videoda eğer ma- mavi tik aldığımız zaman ne gibi destek talepleri, yani ne gibi destek yerimiz olacak, bunu size göstereceğim. Biraz konuşamadım, kusura bakmayın. Ee, boğazım da ağrıyor zaten yutkunduğum zaman. Yani şu an çok kötü durumdayım. Ee, hemen videoya geçmek istiyorum. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an yani yanımda şu an tikli bir hesap var. Elimde şu an tikli bir hesap var. Ee, bu benim partnerimin hesabı. Yani hiç sevmiyorum kendisini. Yani L G B T'yi destekliyor. B T S falan var öne çıkanlarında. Ee, çok şerefsiz bir adam. Ama yani para var, yani onu söyleyeyim. Adamda para bol. E, zaten e, mavi tik almasında ben yardımcı oldum. E, şimdi dilerseniz videoya geçelim. E, mavi tik gördüğünüz gibi almışız. E, ne gibi e, destek kısımları açılıyor sizlere bunu göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. E, burada zaten söylüyor April yirmi beş, yani yirmi beş Nisan'da abone olmuşsunuz filan diye. yirmi beş Nisan yani bugün e, aboneliğini yaptırdım bu e, adamın. E, destek ala tıklıyoruz. E, gördüğünüz gibi bize birkaç seçenek veriyor. E, mesela ilkinden başlayalım. E, hesabınız eğer başka birisinin eline geçerse ne yaparsınız diye. E, bir adres veriyor. Bu adrese gidiyorsunuz e, ve buradaki gerekli kutucukları doldurarak e, hesabınızı kurtarabiliyorsunuz arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi de Meta Verified hakkında. E, eğer Meta Verified aboneliğinin e, iptal ettirmek istiyorsanız e, buraya tıklıyorsunuz. Mesela yardım merkezine git diyelim. E, buradan size nasıl iptal edeceğinizi gösteriyor.
Ee, onun dışında bize e-posta gönder seçeneği var. Ee, destek temsilcisinin özel bir e-postası var. Ee, buraya bastığınız zaman e, mesela profil resminizi veya adınızı değiştirmek istiyorsunuz. Gerekli kutucukları dolduruyorsunuz ve destek ekibine bir mail gönderiyorsunuz. E, adımı vesaire değiştirmek istiyorum diye destek ekipleri de sizle zaten ilgileniyorlar. Üçüncü olarak emniyet kısmı, yani bu e, yeri ben çok seviyorum cidden. E, neden dersiniz? E, eğer birisi sizi taklit ediyorsa veya tehdit ediyorsa hemen e, canlı olarak destek alabiliyorsunuz. Mesela birisi beni taklit ediyor diyelim. E, size bir form veriyor gördüğünüz gibi. Bu form yani güzel bir form. Ben zaten hesapları, yani işlemli hesapları bu şekilde vuruyorum. Taklit hesapları vesaire giriyorsunuz, ardından formu gönderiyorsunuz. E, bu formu eğer e, bir hesap kapatma videomda yani yapmamı istiyorsanız e, yorumlarda belirtmeniz yeterli. Ben zaten sizin isteğinize göre videolar çekiyorum. E, tehdit formu da bakalım nasıl bir şeymiş. E, gördüğünüz gibi tehdit formu da bu şekilde, yani formu dolduruyorsunuz, gönderiyorsunuz. E, bu iki formu başka bir videoda inceleyeceğim. Haberiniz olsun. Bir hesap kapatma metodu falan çekerim bununla alakalı. İsteyenler varsa yorum, yorumlarda belirtebilirler. Ee, şimdi etki, erişim ve etkileşim kısmına gelelim. Yani burası biraz önemsiz bir kısım. Yani burada biraz sizde algoritmayı falan bahsediyor. Ee, algoritma yani bayağı bilgilendirme metni var. Yani bunları okumanıza pek gerek var mı bilmiyorum. Yani bence gerek yok. Hepimizin bilgi, bildiği şeyler zaten. Ee, onun dışında başka bir şey yoktu sanırsam burada. Yani içeriklerini nasıl tavsiye edersin diye. Bir sürü makale var. Ben bunları hiç okumadım açıkçası. Ee, ikinci olarak para kazanma durumu var. Ee, bizim e, partner hesabında para kazanma açık. Ee, sorun veya teknik sorun kısmına gelecek olursak e, telefonu salla vesaire falan diyor. Sonra karşınıza bir metin geliyor ve sorunuzu giriyorsunuz. E, destek ekibinize destek ekibinize iletiyorsunuz sorunu. E, başka bir şey dediğiniz zaman direkt yardım merkezine atıyoruz. Yani burada bir şey yok. E, destek geçmişinde zaten şu anlık bir şey yok. E, dediğim gibi e, Meta Verified aboneliği zaten yeni alındı. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar destek kısımları bu şekildeydi. Eğer yani o forumları e, başka bir videoda göstermemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, zaten ikisi benim kullandığım forumlar, yani cidden bayağı etkili forumlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.